Beste Burak, Güfte Burcu. Bir yaramaz köpek eseri.
Uncharted üç. Tüm gezmeyi sevenlere merhaba, Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim Uncharted üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Suriye'den topuklamıştık, zor zor kaçmıştık. O kalkanlı adamları hiç sevmedim ben, onu söyleyeyim başından. Bu kalkan zırh sevmiyoruz.
Zırh sevmiyoruz.
El bombası atayım ona kaçıyor herif ya. Neyse anladım, onları böyle bir ilk önce kendine şaşırttırıyorsun. Bomba falan atıp açık kendi kafasına sıkıyorsun ama işte zor biraz. Neyse Yemen'e geldik. Yemen'de e, şey Nathan'ın eski yavuklusu var, Pargalı'nın. O kız eski yavuklusu, ben onu bir yerden biliyorum. Oradan devam ediyoruz efendim. Bak bir Alaçatı avısı var dedin değil mi sen?
Evet, Alaçatı pembeleri.
Şurada bir şey var mı acaba? Neyse ya, insanın başına ya meraktan ya, boş ver.
Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsanız eski merkeze gitmeliyiz.
Francis Drake.
Ha, yeni bölüm burası yani.
Ee, hepsi birbiriyle bağlantılı. Şehir en az üç bin yıl önce kurulmuş.
Tamam o zaman önden buyur.
Üç bin yıl.
Kime bulmanız lazım dedi önce?
Pekala, orada tam yukarıdaki şu kuleyi görüyor musun?
Eskişehir.
Orası eski şehrin başladığı yer.
He.
Oraya gitmeliyiz.
Tamam. Tırmana tırmana giderim. Sen bana yeter ki yolu göster.
Tırmanmakta üstüne yok.
El Habibi.
Salam.
El Habibi salam ul domates. Domates bil kale böyle kale. Domates. He patates.
Tamam, buradan.
Ne kadar hiç misafir sevmiyor adamlar.
Pekala, şimdi en iyi tavrınızı takının.
Tabii ki hanımefendi.
<laughs>
Hayır, ben ciddiyim. Polis her yerde devriye geziyor ve şüphe uyandırmamalıyız.
Oğlum gelsene dangalak.
Olur.
Pazardan geçeriz.
Nasıl?
Sürüden çok ayrılma bence.
E, turist gibi geziyorum ya. Bir bakacağım adamlar ne var ne yok, ne satar ne eder. Ay pardon. <laughs> Dağıttık etrafı. Ben dedim namaz vaktine denk getireyim. Bak herkes sokakta.
Ha. Pekala, görünüşe göre sokağı kapatmışlar. Ben gidip bir bakayım. Siz ikiniz burada bekleyin.
Burada senin numaraların sökmez kızım.
Hey.
Vallahi öyle.
Samahuni.
Hala takıyor onu.
Hal nastati menuha?
Evet, belli ki dünyanın bu tarafında işine yarıyormuş.
O da ne demek?
Bilmem.
Öyle affedersin, kıçını başını gösterse keserler burada.
Yani?
Pekala, haberler kötü. Kimsenin geçmesine izin vermiyorum.
Neden?
Hey, bu taraftan gitmeyi deneyelim. Başka bir yol daha biliyorum.
Tırmanma moduna geçti bizimki ha.
Geçti valla.
Geçti.
Ama sen onları takip et yine de.
Tamam tamam.
Kalabalık hep kalabalık. Hiç sevmiyorum ben bu kalabalık çarşıları.
Bak yirmi kişiden ikisi, üçü kadın.
Evet, <laughs> genelde bir erkek popülasyonu.
Evet. Siyahları sayınca görüyoruz zaten kadınları. Evet.
Siktir, bu şey kilitli.
Şuna mı tırmanacağım? Neye tırmanacağım?
اسمح لي.
ها؟ نعم.
من فضلك افتح الباب.
Anahtar sende mi?
آه طبعا طبعا تفضلي.
Açayım tabi tabi. Ben istesem açmaz. Kadın deyince pardon şurayı mı?
شكرا.
Teşekkürler.
Keşiş gibiymiş.
تفضلي.
Şükran.
Seni yanımıza almamız bayağı iyi oldu.
Aa, enteresan.
Kızdan önce çıkmama izin vermedim.
Evet, gerçekten. Pekala, buradan.
Kız buranın yerlisi gibi olmuş. Ne biçim yürüyor? <laughs> Kızın <laughs> Kızın merdiven çıkışını gördün mü?
Evet.
Çok iyiydi böyle şey yalpak ya paytak paytak böyle. Hep bakırcılar çarşısı. Antep'e benzemiyor mu?
Evet, Antep'e de benziyor.
Hafif bir Antep havası var.
Eski Antep civarları.
Ah süper. Daha çok polis.
Tamam.
Evet, görünüşe bakılırsa buradan da geçemeyeceğiz.
Ben buldum bile, sen merak etme.
Başka bir yol bulmamız gerek.
Buldum buldum.
Hey, buradan. Geçmek için başka bir yol olmalı. Hadi beni takip edin.
Yaşasın.
Nasıl artık bak alıştım, hemen bulu bulu veriyorum.
Evet.
İkiniz iyi misiniz?
Tırmanmayı çok severiz.
Yolumuzda.
Evet, yolumuzda mı?
Geliyoruz mu oğlum? Valla ben bakmam kardeş, ben gidiyorum, hadi ne haliniz varsa görün.
Bence burada olmamamız gerekiyor.
Hadi ama sadece buradan geçeceğiz. İyi olacak. Sadece hiçbir şey kırma.
Ne güzelmiş. Otel mi bu, ne bu?
Evet. Motel.
O ne lan, yeni çıktı aldığım şey ya. PlayStation üç iyice bizim ya şey yaşlandı be.
Evet, hadi bakalım.
Hanisiniz Salih?
Ben bıraktım onları valla. Ne halleri varsa görsün. Akşam otelde buluşuruz. Ben gezeceğim arkadaş. Gelmişim turistik yere.
Oo.
Oo, şükran şükran. Ayva. Ayva şu manzara. Bana gezmeli bölüm.
Bak şurada. Francis Drake hayattayken bile bu binalar muhtemelen yüzlerce yıldır ayaktaydı.
Doğru, iyi düşündün.
Hey, hey.
Ha?
O da mı ajan?
Talbot.
Kim?
Messi Messi. Öyle deyince tanımaz.
Cutter'ın defteri onda.
Ne? Bir dakika. Charlie Cutter mı?
Bağırma.
Ee, zaman yok. Salı her şeyi açıklar.
Oh, beklesene biraz.
Aşağıda görüşürüz.
Herifi mi takip edeceğiz? Yalnız harita çok iğrenç şu anda. Şuraya mı atlayacağız?
Şu çubuklar var ya, çubuklarla herhalde.
Ha, şuraya. Ee.
Hop hop hop. Hoppa.
Bunları niye koymuşlar? Biz tırmanak diye adamlar şey koymuş. Görüyor musun bak?
Evet.
Çok gerçekten çok manalı.
Bunlar da çok sağlam görünüyor.
Vay vay. Velaha.
Çok acıklı ya. Ah, girdi içeri.
O zaman biz de gireriz bebeğim. Kesin oradadır şimdi. Sık sıkacak kafamıza. Aha. Sneak mode on.
Sakın bir şeye çarpma.
Tamam. Çok yavaş gidiyorum bak. Allah muhafaza. Vallahi. Al!
Allah seni kahretmesin.
İt ya.
Rahat bırakamadın değil mi? Buraya gel.
Şimdi de senle mi dövüşecek? Allah. Adamda bir de camış gücü de var herifte.
Oo. Çok çok.
E ne oldu?
Kaybolmuş olamam.
Aha almış ya defteri. Allah dövüş.
Ya hayır ya.
Selam beyler.
Salam beyler.
Şimdi polisler bize gelecek.
Polisler bana niye gelsin? Siyah giyinen adamlara gelsin polisler.
Değil mi?
Heh karpuza.
Çoğaldı.
Şunları geçin kafasına ya. Heh. Bunlar boşuna mı burada?
Kaç kaç. Gözlüklerini var ya.
Şuraya.
Wow.
Ay pardon. Pardon bir saniye yanlışlık oldu. Hemen düzeltiyorum. Battis'le.
Ay.
Oo!
Oo, Cumuş geldi.
Bu ne zaman? <laughs> Ya bunlardan kaç tane var abi? Bu aynı adam mı dövüyoruz biz hep?
Evet, aynı adam. Ondan beş tane üretmişler. Çevirip çevirip satıyorlar.
Hop! Al işte artık çocuğun olmayacak. Üreyemeyeceksin. Sen tek kalansın. Son kalansın. Gebermelisin.
Au.
Artık gebermelisin. Ha, öldü mü? Tamam mı?
Beş tanesini daha çabuk dövdük ya.
Oh!
Geldi bir tane.
Allah!
İki. Aha, elinin tersiyle.
Ne var lan? Adam dövmeyle uğraşıyorum, görmüyor musun?
Acaba çıkmam mı lazım buradan?
Evet. Baksana bunların hiç sonu gelmiyor ya.
Acaba öyle mi?
Deneyelim öyle.
Aa!
Oo, kaçıyorduk ya.
Belime vur. Nereye kaçacağım?
Yani sen tam uçuyordun orada. Hii.
Lan elim yoruldu artık be, geber. Heh.
Hey, hadi.
Hadi abim hadi.
Tamam. Bu taraftan.
Yine kaçma değil mi? Tamam yandık.
Buradan.
Nereden?
Buradan.
Geldim buradan geldim. Geldim nereye? Arabistan'ın olmadık yerine. Halı kaç para onu söyle. Geldim de dönüşte alacağım söyle.
Hey! Buraya.
Klasik takılma sendrom.
Biri bana bir açıklama yapacak mı? O adamlar kimdi ve Charlie'nin bütün bunlarla ne alakası var?
Bu işte bizimle çalışıyordu.
Dur, çalışıyordu mu? Ölmedi değil mi?
Hayır, hayır.
O ve Chloe.
Ne, Chloe mi?
Evet ama katır bacağını kırınca ikisi de geri çekildi.
Bacağını mı kırdı?
<laughs> O düşüşten sonra kafayı kırmadığı için dua etsin.
O iyi.
Tabii diğer seçeneğim yanarak ölmek olsaydı ben de atlardım.
Yardımcı olmuyorsun.
Pekala, şimdi bana tam olarak ne aradığınızı söyleyin.
Verecek misin ne istediğimi söylersek?
Ee, bunu?
Sen de mi?
Buraya gel. Sadece şuna bir bak.
Sanırım atlattık. Elimizde ne var?
Görünüşe bakılırsa tesadüfen gizli geçidimizi bulmuşuz.
E çüş.
Aferin kızıma. Peki, oraya alet edevat almadan inmeyeceğim.
Git demin geçtiğimiz halı tüccarıyla konuş.
Hayır, silahları kastetmiştim.
Bunu konuştum ben. Dönüşte halı alacağız.
O adam gerçekte halı tüccarı değil.
Aa, tabii.
Aferin ha.
Hey dostum, kendine dikkat et yalnız, tamam mı?
Tabii.
Pekala, Salih hakkında saçmaladığın şeyler de neydi öyle?
Gerçekten mi? Neden bana doğruyu söylemedin? O adamlar buraya tarihi araştırmak için gelmedi. Sen de öyle. Bu, bu o Marlowe denen kadınla ilgili değil mi?
Evet, ama şuna bir bak. Sonunda buldum. Ve tam da söylediğim gibi. O bizi buna götürdü. Ve bu bizi buraya getirdi.
Yerdeki bir deliye.
Yani bu cezbedici bir hayat. Hadi itiraf et. Bütün bunları en az benim kadar seviyorsun.
Hayır, artık değil.
Gerçekten mi? Ha. Peki tamam. O zaman neden çekip gitmiyorsun?
Ben? Ben çekip gideceğim. <laughs> Çok komik.
Tüfek mi?
Neden olmasın?
Bana?
Ben ne, sadece iki tane vardı.
He, kıza verdi silah, bir de şey kendini aldı.
Pekala. Gel bakalım şuna bir el at.
Tamam.
Bak sen şuna.
Bir şeyler falan açıyorlar ama.
Evet, kapağını açtılar oranı.
Güzel.
Ne?
Ben kuyuları severim.
Girelim mi?
Hadi girelim.
Peki çocuklar. Nereye gizli giriş?
Evet.
Aşağıda ne var?
Anlamanın tek bir yolu var.
Ne bileyim kardeş aşağıda ne var.
Bir başka anlamsız cevap.
Salak salak konuşuyorsun.
Farklı bir şey mi bekliyordun?
İnip göreceğiz. İnmeden göremezsin. Kimse yok herhalde şimdilik.
Pekala, biz iyiyiz. Hadi aşağı gelin.
Silah verdiğine göre sıkıntılı zamanlar. Ben gerçi bende yok silah. Döverek alacağız.
Evet.
Döverek ayrıla... Aa, puzzle.
Burası sadece bir sarnıç evlat. Buranın doğru yer olduğuna emin misin?
Sokma oğlum, her deliğe elini sokuyorsun.
Evet, olmak zorunda.
Şimdi biraz konuşurlar kendi aralarında, onu bir
Evet.
Peki Sir
dinleyelim.
Yalnız her deliğe elimizi sokacağız galiba.
Francis ta buralarda ne yapıyor?
Kraliçe Elizabeth'in yolladığı gizli bir araştırma görevindeydi.
Evet, kayıp şehir Ubar'ı arıyor.
Evet, kumların Atlantis'ini.
Burada. Bu şehrin altında.
Hayır, hayır. Orası Rabal Kali çölünün ortasında.
Bu yer sana orayı nasıl bulacağını gösterir diye umuyorum.
Aha.
Burada ipucu arıyoruz.
Buranın tanıdık göründüğünü biliyorsun değil mi? Bekle bir dakika.
Neresi?
Bu Francis Drake'in haritasının arkasına çizdiği şey.
Aç bakalım.
Gördün mü? Şuna bak. Bunlar aynı sütunlar. Pekala. Francis Drake bu notları burada aşağıdayken tutmuş olmalı.
Bize girişi nasıl bulabileceğimizi söylüyor mu?
Oldukça karmaşık ama sanırım çözebilirim.
Şimdi...
Bu delikler önemli olmalı.
Üzerinde durduğumuz şey...
Eminim sadece doğru olanı bulmamız gerekiyordur.
Ha.
Nasıl olacak da yapacağız bunu? Bu odada bu deliklerden bir sürü var.
Şu konuşmalarının bitmesini bekliyorum da.
Burada başka bir ipucu daha olmalı. Etrafa bakın. Bir şeyleri gözden kaçırıyor olmalıyız.
Tamam. Onlar etrafa bakarken biz de buna bakalım. Bu sütunlarla aynı diyor ama hiçbir şey anlatmıyor bana bu yani. Sana anlatıyor mu Burcu?
Yok hayır, bir şey anlamadım.
Üç tane deliğe sokacağız herhalde elimizi, öyle mi? Evet, biraz uğraşacağız galiba.
Bu arada tam şu solumuzda kalan yer, yerde sütun yok bak.
Hmm.
Bunun sütunu yok.
Görünüşe göre içeride bir çeşit düzenek var.
İçeride. İçeride bir düzenek vardı. İpuçlarına bakmayı düşünmüyorum. Kendimiz çözmeye çalışalım. Bir düzenek var diyor.
Hey hey! Şurada duvara çizilmiş bir mesaj var.
Heh. Neredesin dayı?
Enokyalı alfabesi bu.
Yani.
Direkten kalmış olmalı. Çözebilecek misin peki?
Yazıp gitmiş herif.
Deneyeceğim.
Ulan onu da mı biz çözeceğiz? Select butonuna bas. Tamam.
Ha, kendi çözüyor herhalde.
Ay bize doğru yolu gösterecektir.
Ay mı?
Ay?
Burada aşağıda mı?
<laughs> Herif yazar.
Hah, ben gece çökene kadar burada kalmaya niyetli değilim.
Bunun bir bilmece olduğundan eminim. Bunu haritanın üzerine not alacağım.
Sir Francis'in dört yüz yıllık haritasını mı işaretleyeceksin?
O bunu umursamazdı.
Fotokopidir lan o. Ay bize yol doğru gö- <laughs> gösterecektir. Şimdi şurada ay dediğine göre bir de e, en son aldığı notu da bir görelim. The moon will show the way. Heh. Demek ki ay şeklinde bir işaret arıyoruz.
Bulacağız yerlerde.
Evet. Ya yerde ya gökte. Bir yerde.
Bak şunun gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum.
Yerde bir şeyler var bak.
Evet.
Hmm. Bu ne? Ejderha gibi bir şey mi bu? Bu bir şey kuyruğunu kemiriyor. Kendi kuyruğunu. Şurada ne var? Yılan eğilmiş bükülmüş. Bu da tövbe estağfurullah böyle bir göz el. Ama ayla ilgili bir şey yok şu anda. Şuralara bir çıkalım. Belki bir şey... Duvarlarda var mı bir şey? Şu duvarlara bakalım. Bunlar ne? Bunlara da elimizi sokabiliyoruz. Bir de dışarıda bir tur. Şey. O!
Bir şey ısırdı beni.
Ay!
Ya yalnız şu anda hakikaten şey, her şeyi elimizi sokmamız lazım.
Bunun senin için bir anlamı var mı?
Evet sanırım.
Allah Allah.
Üç tane sütunu işaretlediğine göre bence biz de kolların üçünü de çekmeliyiz.
Aynı anda mı?
Hangi kol lan?
Ben elimi o deliklerden hiçbirisine sokmam.
Pekala tamam. Hepimiz kolları aynı anda çekmeliyiz.
Oğlum hangi kol? Kol diye bir şey yok ki burada.
Ha bak, bir tanesinin üçüne mi sokacağız elimizi acaba? Şu ay olayını bir bulabilirsek. Şöyle bir bakalım hepsine tek tek. Ayla ilgili bir şey görebileceğiz mi? Değil mi?
Evet, hepsinde böyle altıgen değil mi?
Hepsi ha, yani girişleri de aynı gibi.
Neyi çözmeye çalışıyorsun? Sadece haritayı odadaki sütunlarla sıralamaya çalışıyorum. Doğru noktayı bulmalıyım. Sadece doğru noktayı bulmam lazım.
Ha şuralarda da simge var. Aha ay simgesi işte, tamam.
İşte ay.
Buraya göre bakacağız o zaman. Heh.
Yani eğer burada durursam...
Bak şu sağdaki, en o ilerideki ortadaki, bir de soldaki oluyor o zaman.
Neyi çözmeye çalışıyorsun?
Sadece haritayı odadaki sütunlarla sıralamaya çalışıyorum.
Şu ama orada yok.
Doğru noktayı bulmalıyım.
Bir dakika.
Sadece doğru noktayı bulmam lazım.
Ay simgesinin üzerinde durmaya ne dersin?
Bak şöyle yapınca. Heh.
Bence sola doğru bakmalıyım.
Tam tam bak şöyle şöyle. Bak tam denk geliyor biliyor musun? Bak şöyle. Bak böyle. Şu ikisi bir de şu. Benim gördüğüm. Bak bu.
Bu değil mi ya? Bana bu bu bir de şu gibi geldi.
Sadece haritayı odadaki sütunlarla sıralamaya çalışıyorum.
E benimkini çözmeye çalışıyorum.
Doğru noktayı bulmalıyım. Sadece doğru noktayı bulmam lazım.
Bak bir de sen bak.
Ay simgesinin üzerinde durmaya ne dersin?
Böyle.
Ha bak bu da oluyor.
Evet.
İşte bu.
Bu.
Sully, sen şu kolona git.
Ulan e diğer tarafa da oluyordu.
Elena, sen şu uzak duvarın oradakini al.
İyi kendimiz bulduk yine.
Bu da bana düşüyor.
Değil mi?
Tamam. Şimdi sadece içeriye ulaşıp kolu bulun.
Evet.
Gerçekten mi?
Bence onları aynı anda çekmemiz lazım.
Tamam ama yanılıyorsan ne olacak?
E cidden böyle bayağı seviyorum bunu.
Bir şey olmayacak. Sok şu elini.
Sürekli onu kullanıyorum.
Yap gitsin. Bir şey yapıyormuş gibi görünmüyor.
Sağ tarafından dene.
Bir, iki, üç.
Heh. Hadi bakayım.
Bunun doğru kol olduğundan emin misin?
Ne bileyim oğlum, ondan bana soruyor.
Dinleyin.
Heh oldu galiba.
Allah.
Ne dedim?
Oh be. Hadi gelin.
İnanamıyorum, işe yaradı.
Evet. Oldukça etkileyici.
Adamlar neler yapmış ya.
Aa, tamam. Peki bunca asırdır neden böyle büyük bir sır? Elizabeth Drake'ten ne bulmasını bekliyordu?
Tam olarak bilmiyoruz. Hazine diye tahmin ediyorum.
Başka ne?
Kaybolmuş bir toplumun sakladığı o zenginlikleri.
Hiçbir zaman o kadar basit değildir, değil mi?
Nadiren.
Ve o siyah takım elbiseli pezevenkler de aynı şeyi arıyorlardı sanırım.
Vay di, babuçka da dili var.
Evet. John Marlowe'un adamı.
Oo. Ha kapattı.
Ha.
He, orayı kapat burayı aç oradan gideyim değil mi? Ben de malım.
Olağanüstü. Ölümlerden ölüm beğendim.
Burayı kapattı bak.
Sanki her an bir yerlerden yılan çıkacak gibi.
Vay be. Şu ne kadar şeyli değil mi?
İhtişamlı.
İhtişamlı. Kocaman. Koca ayak dedikleri bu olsa gerek.
Daha önce hiç ona benzer bir şey.
Ya yok artık, daha yeni bir tanesini bitirdik.
Bilmiyorum. Görünüşe bakılırsa bir çeşit düzenek bu. Ama birisi dişlileri odanın her tarafına dağıtmış.
Sence Sir Francis mi?
Kim bilebilir?
Öyleyse umarım çözebiliriz. Sanırım bulamadığımız sürece burada tıkılı kaldık.
Haha, puzzle.
Ha öyle, ha şunları büyüklüklerine göre dizeceğiz, tamam.
Duvara.
<laughs>
Bakayım bu buraya ancak işte. Küçük oldu la o. Daha küçük var mı yer? Şuraya. Tamam. Neyse bu basitmiş.
Bunların hepsi küçük görünüyor benim gözüme.
Pardon. <laughs> Yeter basılın basın. Hayır ya, bunlar başka bir şeymiş ya.
Bunlarla bir şekil yapacağız.
Büyüktü küçüktü koyduk biz ama. Dur hepsini bir toplayayım da.
Defterinde vardır bir şey.
Hepsini toplayayım bir yere. Ha bak bu büyük.
Evet.
Hayvan gibi. Tamam. Bir tane daha olacak. Siz getirmeyin, ben şey yaparım, hallederim. Lütfen ne olur siz.
Aa, bir sürü var.
Evet. <laughs> Adam ortalığı dağıtmış, çocuk gibi gitmiş. Ne olur ya siz yardım etmeyin. Allah aşkına bak. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir kere şunu çıkaracağız.
Şu küçük kaldı.
Şunu bir çıkaracağız. Sen defol git şöyle. Seni bırakayım. Daha büyük bir şey lazım bize. Daha büyük bir şey var mı? Suli. Bunlar küçük. Daha büyük bir şey. Sülü bir çekilirsen. Allah rızası için. Başka da yok büyük.
Defterde bir şey çizili mi bununla ilgili?
Şunun altında bir şey mi var lan? Şunu bir çevireyim bakayım ne olacak. Bu herhalde ha, onları döndürecek ama. Tamam. O zaman normal bir tane takayım ya. Küçük de takıp bir çevirelim. Bakalım ne olacak ya. Ha?
Görece büyük olan hemen sağındaki öyle daha görece büyük değil miydi? Ay konuşamadım.
Hey, şuraya bakın, o çıkıntıda bir dişli daha var.
Nereye lan? Heh tamam. Af, sağ ol ya.
Yukarıya nasıl çıkmış o öyle?
Aa.
Her bu...
Bu civarda mutlaka başka bir yol daha olmalı.
Ben bulacağım şimdi yolu, dur merak etme. Bakmayacağım ipucuna işte, bakmayacağım. Ölsen de patlasan da bakmayacağım. Kesin çöker şimdi. Aha! Bak hareket ediyor. Şekiller.
Evet.
Hey, bu şeyler resimleri çözüyor.
De, bir aklına tutabilir misin? Ya, ya da bizimki çizer.
Pekala, bir tanesi çarpıya benziyor. Diğerinde ise dört tane halka var.
Dört tane nokta var.
Hey, aynı simge dişlilerin bazılarında da var.
Dört halka çarp.
Simgeler birbirine zıt yönde dönüyor gibi görünüyor.
Tamam. Bu ne anlama geliyor yani?
Yan yana olacaklar.
Bir dört tane bir çapraz. Bir dört tane bir çapraz yapacağız.
Aa bak gülen yüz gibi bir şey mi var orada?
Aa evet. Yok yok, o şey göz yanılgısı.
Neyse. O zaman iniyorum aşağı. Allah'ına kurban.
Dişliği almadın.
Ha dörtlü. Ha bir dörtlü.
Bir çapraz.
Alacağım evet, bir dörtlü bir çapraz.
Evet.
Bir dörtlü bir çapraz. O zaman şu taraftan başlayalım.
Dişliği alalım.
Dur şurayı bir halledeyim. Şunu alayım. Oğlum şunu al şunu. Ha. Nereye attık onu? Çözdük galiba bunu da Burcucuğum.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Sola.
Onu değil lan. Şunu çıkartacağız, onu koyacağız. Allah Allah. Heh. <laughs> Adam çok mal gibi atıyordu.
Tak etmiş canına.
Tak etti canıma yalnız. O değil be. O da şuraya herhalde.
Tamam, onu da oraya tak.
Hı. Tamam şunu da. İkiyoruz yine bu gece. Tak lan. Bak takası gelmedi herifin ha. Allah Allah.
Allah Allah.
Bu oyunun bizde garezi var ya. Oğlum taksana şuraya. Bu buraya büyük geliyor herhalde ya. Dur bakayım. Şunu alayım. Çok saçma ama aynı büyüklükte değil mi bunlar?
Öyle gibi görünüyor bana da.
Olmadı ya. Kabul etmedi resmen.
Neyse.
Ben şunu bir döndürüyorum. Siz bir bakın bakın bir hareket olacak mı çocuklar? Heh oldu. Yeee işte bu.
Aa. Hii, şunun korkunçluğuna bak.
Anam! Üstteki ne la? Garip garip yaratıklar.
İşte sular, sular akmaya başladı yine.
Hadi açalım.
Her an bir örümcek bir yılan gelebilir.
Yok artık. Bir tane daha mı bulmaca?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Buldukları şeyin hazine olduğuna emin misin?
Pek e- emin, pek emin değilim, hayır.
Dili tutuldu herif. Buralarda bir şey var mı diye bir bakayım şöyle. Aha.
Ah işte aradığını buldum.
Ta e, gitmiş bir de en ucuna koymuş, görüyor musun?
Evet.
Hep ittik pıştık peşinde bu Naughty Dog. Hadi gidelim.
Tamam,
Aa.
Aman.
bütün oynayan organlar mı?
Bu ne lan?
Bu beni ürpertiyor.
<clears throat>
Kolumu mu oynatayım, bacağımı mı oynatayım?
Oh. Bu ne ya?
Pekala, siz burada bekleyin. Ben gidip bakacağım.
Oha.
Ay aşağılardan kötü şeyler çıkabilir.
Bence biz buna bir sonraki bölümde bakalım Burcu.
Tamam.
Görüşmek üzere efendim, sen kalın.
Hoşça kalın.